Ya nerede bu susmuş birader? Nerede bu susmuş adama tav ediyor ya? Kız gelecek hala ortada yok.
Ya baba söylesene şu kızın kim olduğunu bize. Vallahi meraktan çatlatıyorsun bizi ha.
Allah Allah ne bileyim birader. Yani gelince bana haber ver dedi. Ben de dün aradım onu. Tamam sabah erkenden oradayım dedi. Hala yok.
Allah Allah.
Refik oğlum git bak bakayım ya. Şu susmuşu bulursan kolundan tuttuğun gibi getir kahveye. Yürü fırla.
Hemen usta.
Fırla oğlum. Ya birader. Şaka maka vallahi çok heyecanlıyım ya. Yani bu kızın sayesinde sonunda susmuşun sırrını öğreniyoruz ha. He.
Hadi inşallah Mesut'um kardeşim ya. Vallahi bu iş çözülsün biz de rahatlayalım. Yani meraktan çıldıracağım ya.
Aman aman bir de seninle uğraşmayalım ha.
Şahane oldu. Vallahi şahane oldu. Vallahi şahane. Şahane oldu.
Yavaş, yavaş. Ne biçim çarpacağım onu be?
Aha, Sami abi.
Tek.
Ne yapıyorsun be ya?
Aynı. Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım?
Aa, aa. Bu ne be?
Ergun abinin dükkanı kiraladım abi.
Bu ne be?
He.
Ne yapacaksın? Ne, ne satacaksın orada sen?
Her şeyi.
Her şeyi mi?
Lay lara lay lara lay lara her şeyi. Lay lara lay lara lay lara her şeyi. Lay lara lay lara lay lara lay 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 lay. Butik hani.
Ne be?
Ahmet abi ne olursun lütfen ya, Allah rızası için. Yalvarıyorum sana. Ahmet abi tamam mı?
Ya tamam be tamam tamam tamam.
<laughs> Tamam. Öpeyim öpeyim. Ya.
Şş, bana bak. Çamaşırınız varsa çıkarı koyun banyonun kapısının önüne. Yıkayacağım. Ahmetciğim be. Bir de şu kazanı yakıver de sıcak su olsun. Hadi bir tane, hadi.
Anneciğim ama bak ben bütün gece çalışıyorum anneciğim ya. Biri diyor ki gidip kızı alalım Ahmet abi ne olur lütfen diyor. Sen diyorsun ki yani yanlış anlama ne olursun da. Çağatay hadi şu kazanı yakıver abiciğim.
Hadi.
Niye ben ya?
Ne demek niye ben ya? Kim yakacak beyefendi? Ha kim yakacak yani? Sen bu evde oturmuyor musun? Hadi.
Hadi biriniz yakın hadi.
Hadi hadi yok Çağatay.
Üfleme bana be.
Ya ne?
Üfleme. Annem diyor kazanın altını yak.
Hadi hadi.
Bu diyor hadi kızı alalım.
Hadi hemen gözünü seveyim Ahmet abi hadi.
Tamam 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 abi. Ne oldu?
Biraz koltuk çıksana ya.
Sana koltukçuda iş bulacağım. En iyi anladığın iş.
İyi iş.
Günaydın başkomiserim. Hayırdır başkomiserim? Yine hanımla mı kavga ettiniz yoksa?
Evet. Bağırdım ya. Yine bağırdım. Çok bağırdım, çok bağırdım. Öyle böyle değil. Öyle bir bağırdım ki camlar zangırdadı yani.
O kadar çok mu bağırdınız başkomiserim? Niye o kadar çok bağırdınız? Hayırdır, mevzu neydi?
Mevzu bale.
Efendim?
Bale, bale.
Bale mi? E, bale ne alaka başkomiserim?
Ya işte baleye gitmek ya da gitmemek işte bütün mesele bu.
Allah Allah, dükkanın önünde tezgah açmış abi de ya.
Ne var işte, sen, sende de yok muydu? Sen onu bırak. Söyle bakayım bana. Ne o? E, Erciyeci. Ne, ne olacak bakayım orada, ne satacaksın sen? Ne, ne, ne olacak? Ne satacaksın? Ne var bu dükkanın içinde? Ne var? Ne satacaksın? Söyle bakayım bana.
Allah Allah, Sami abi işte adı üstünde her şeyci. Yani ben her şeyi satacağım. Yani sen bana e, sipariş veriyorsun, ben de alıp getiriyorum. Mesela kaçakçıya ihtiyacın var mı? Hemen getireyim ben. Hemen iki dakikalık iş.
İstemem. Benim kendime ait çaycım var bir kere.
Sami abi ne yapıyorsun be ya?
Ha, aynı be. Sen ne yapıyorsun?
Aynı be ya.
Aa, ne kadar güzel. Bir daha bakayım.
Aynı.
Ayrı be ya. Ayrı.
Sami abi, araban lazım da.
Ha?
Araban, araban lazım oldu da.
Ha. Ya o zaman sen evleneceğine kendine bir tane araba alsana. Daha ucuza gelir.
Sami abi.
Evet. Ya kusura bakma. Şöyle bakayım. Sana mı lazım? Güzel mi konuşacağın kirpiğe mi lazım?
Ya e, Erol Taş Baba Sami, şey diyeceğim ben, e, bir turist karşılayacağız da ülke meselesi yani, o yüzden.
Şahin'in Almanya'dan bir arkadaşı geliyordu, okul arkadaşı. Bizim Şabalak da söz vermiş. Demiş ben seni karşılayacağım demiş. Bir Topkapı'ya otogara gidip geleceğiz abi.
Aa, olmaz. Kusura bakma Ahmet. Benim asabım sinirli. Bir tane daha Şahin kaldırmaz.
Yok, bir Şahin daha değil. Bu gelecek olan kız, bayan geliyor.
Ha, Frau, bir bayan.
Bayan mı?
Bayan he.
E, evet.
Ha.
Topkapı'ya gidip geleceğiz abi otogara.
Ne olur ya, hadi ya.
Ha. Tamam al. O zaman al. Ha, tamam.
Ayrı be ya. Ayrı be ya.
Yürü.
Ayrı be.
Ahmet! Kar, karbüratör var arkada bir şey.
Ayrı be ya.
Arabaya bin. Evet abi.
Onu beğenmiyorum. Acayip.
Ayrı be ya.
Tamam ben ayarlarım abi onu. Tornavida var mıydı bak? Tamam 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 tamam.
Ayrı.
Tamam tamam.
Sami abi.
Oğlum bir sus, arabayı al.
Dur dur dur, ayakkabısını vereyim hadi.
Dur.
Ne yaptı o?
Sami abi.
Evet.
Sana zahmet arabayı bir itebilir misin ya? Vurduralım.
Selam verdik, borcu çıktı. Ayrı be ya. Gitsene ya. Ayrı be ya. Hadi ya. Ayrı be ya.
Hadi abi.
Lay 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 lay.